Siyah kedinin gözüyle uğraşıyoruz arkadaşlar. Hadi çekin. Hay Allah'ım ne olur. Hadi.
Tamam tamam, korkma, korkma.
Çek, çek gözünü çek.
Korkma korkma.
Yakala Caner.
Gör.
Sakin, sakin.
Gözü gitmiş hayvan ne?
Ya daha uzun da o çubuk.
Bu da hırçın ha.
Hadi ırkçı.
Hadi çek, yakala, yakala.
Gel kucum sen gel. Gel gel. Hadi.
Tam gözünde değil, yanına saplanmış.
Gel gel, yok bir şey, gel.
Arkadan tut, tut. Tut.
Abla, abla bu bizi parçalar.
Hala hiçbir şey yapmaz.
Gel gel gel.
Enseden yakalın, yakalarsak.
Gel. Ya göz gitmiş iyice.
Hayır, gözü gitmemiş de yanına saplanmış.
Görmüyor yalnız şu an. Gel bakayım. Gel alayım.
Gözü gitti demeyin ya hayvana.
Gel. Gel hadi gel. Gel gel gelsene.
Caner daha uzundu o.
Gelsene gel.
Kısalmış.
Ya vurma tamam, bir şey yapmıyorum ben sana. Gel. Hadi.
Daha uzundu o çubuk.
Tamam bakayım. Al tamam, benim elimde değil.
Kopmuş mu, ne yapmış?
Buraya gel.
Ay hadi Allah razı olsun ya.
Hadi.
Hadi ne olur. Gel anneciğim.
Tamam iyi, hadi bir iki bakalım.
Pis, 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 pis.
Ya tamam ye.
Ay ben de panik. Hah, çek, çek, çek. Hah, çek. Çek gözüne. Heh, ay Allah razı olsun.
Al. Bir şey değil abla. Al bu senin. Tamam bu senin hakkınmış.
Ay Allah. Caner ben tırnaklardan da çekemiyorum.
Al bir.
Allah Allah, ne yapacağım şey.
Al bakalım. Bu senin hakkınmış.
Ay Allah razı olsun.
Ay bir şey değil abla.
Vallahi ay çok şey ama bakayım gözüne.
Hani bakayım.
Heh, yok yok, kurtardık.
Arkada.
Abla çok sulanmış ama gözü hayvan.
Kurtardık. Ama geçer o, geçer, geçer.
Hadi şimdi benim de sulan. Ben de sulanım.
Ay Allah razı olsun.
Amin abla.
Sağ ol. Nerede oturuyorsun sen?
Yeni taşındım.
Yeni.
B blok 17 evet.
Onlar siz misiniz? Ay Allah razı olsun. Sağ ol, komşuyuz biz.
Kedici misin sen de? Reis.
Kediyle köpek vardı bende. Ben çok köpek bakıyordum abi.
Hayvan seversin ya.
Biz aynı kattayız, komşuyuz.
Köpek, kuş. Şimdi oradan çıktın sen de koşarak geldin gördün mü?
He? İşte buna geldim koşarak. Caner'e haber verdim, ben alamadım. Benim tırnaklar da var, olmuyor ama kaçıyor, benden kaçıyor.
Böyle şeylerden ama panik yapmayın.
Ben çok panikim ya.
Yapma.
Ben hayvan çok seviyorum.
Kendine zarar verirsin.
Bağıra bağıra geliyor koşa koşa.
E tamam ben de seviyorum.
Vallahi bunu aradım.
Hayvan senin sesini duydu, kaçtı zaten.
Benim de vardı köpeğim.
Ay ama ben çok seviyorum.
Köpeğin ayağı şişmiş, patisi şişmiş.
Ay.
Benimkiler basamıyor hayvan şey yapıyor.
Neyse kurtardık
Bir bakayım.
Çıkardım mı çıkarırken eli kendimi ısırdı işte.
ya. Ay komşuyuz komşuyuz, bir şey olursa haberleşelim.
Tamam tamam abla.
Tamam mı?
Bak bakayım abi.
Tamam hadi görüşürüz abla.
Bir üstünüzde oturuyorum.
Tamam.
Heh.
Yönetici.
Değil. <laughs> Ha, yönetici kimdi bizde?
Kim?
Sibel Hanım.
Sizin yanınız mı karşınız mı?
Alt katımız.
Alt kat mı?